Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, bültenimize üzücü bir haberle başlıyoruz. Pasinler ilçesinde kanalizasyon çalışması sırasında metan gazından zehirlenen 3 işçiden biri tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Pasinler ilçesinde kanalizasyon çalışması sırasında metan gazından zehirlenen 3 işçiden biri tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre Kaplıcalar Mahallesi'nde dün tıkanan kanalizasyonu açmak için çukura giren ve metan gazından zehirlenen Necati Aras kaldırıldığı Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Aras'ın cenazesi otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Zehirlenen Oğuzhan Taşçıoğlu ve Muhammed Emin Toy da kaldırıldıkları Pasinler Devlet Hastanesi'ndeki tedavilerinin ardından taburcu edildi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü'ne bağlı ekipler dün Kaplıcalar Mahallesi'nde tıkanan kanalizasyonu açmak için çalışma yapmış, çukurda baygınlık geçiren Aras'ı kurtaran Taşçıoğlu ve Toy da metan gazından etkilenmişti. Yakutiye İlçe Müftüsü Osman Yazıcı israf konusunda vatandaşların yeterli bilgiye sahip olmadığını belirtti. İsraf konusunda büyük sorun yaşanıyor sevgili izleyiciler. Hal böyle olunca da ekmek, özellikle ekmek ve su konusunda maalesef yeterli bilince sahip değiliz. Yakutiye İlçe Müftüsü Osman Yazıcı ayrıca ilginç bir iddia da ortaya attı. Erzurum'da bir gelenek olan hamam takımının israf olduğunu açıkladı. Yakutiye İlçe Müftüsü Osman Yazıcı, çevre bilinci, kuraklık ve özellikle israf konusunda vatandaşların daha özverili olması gerektiğinin altını çizdi. İsrafın haram olduğunu sözlerine ekleyen Yazıcı, bilhassa suyun ve ekmeğin çok tasarruflu kullanılması yönünde açıklamalarda bulundu. İlçe müftüsü ayrıca Erzurum'da gelenek olan hamam takımının da israf olduğunu ileri sürdü.
Dinimizin haram saydığı hususlardan bir tanesi israftır. Yüce Rabbimiz israfla ilgili olarak yiyiniz içiniz ancak israf etmeyiniz diye buyurmaktadır. Bir başka ayet-i kerimede de yine Rabbimiz israf edenlerin şeytanların kardeşi olduğunu ifade etmiştir ayet-i kerimede.
Şimdi biz bu iki ayeti kerimenin bize anlatmak istediği mana üzerinde düşündüğümüzde aklımıza çıkan şey israfın uygun olmayan bir davranış olduğudur ve genelde israf olarak algılanan yeme, içme, giyim ve kuşamda fazla gösterişe kaçma, ihtiyaçtan fazla harcama yapma hususları önümüze çıkmaktadır. Biz genel manada israfı bununla anlarız ve bununla algılarız. Fakat israf sadece yeme, içme, giyim, kuşam hususları olmayıp bunun dışında da israfın varlığını görürüz. Bunlardan bir tanesi özellikle zaman israfıdır. Günümüzde bilhassa gençlik çağında, çocukluk döneminde insanların bu zamanlarını israf etmiş olmaları belki mal israfından daha fazla önemsenmesi gereken bir husustur. Çünkü israf ettiğimiz malı geriye kazanmamız mümkün olmakla beraber harcadığımız zamanı uygun yere harcanmayan, boşa geçen bir zamanı geriye getirmek mümkün değildir. Ayrıca toplumda örf ve adetler ve geleneklere bağlı olarak lüzumsuz yapılan her türlü harcamanın da israf içerisinde değerlendirilmesi gerekmektedir. Özellikle yöremizde düğünlerde yapılan israfı bir konu içerisinde detaylı bir şekilde anlamak ve anlatmaya ihtiyaç vardır. Nişanlık döneminden itibaren başlayan yöremizde hamam sandığı dediği, hamam takımı dediğimiz takımın içerisinde hiç ömür boyu, hayat boyu kullanmadığımız malzemelerin alınması, düğünlerde uzun uzun konvoylarda insanların sadece arabaya binip takip edip evlenen çiftlere hiçbir fayda sağlamayan bu şekilde bir israfa gidilmesi bizim israf konusunu anlamadığımızı açıkça ortaya çıkarmaktadır.
Erzurum Palandöken Lojistik Köyü birinci etap proje çalışmasının tamamlandığı, Lojistik Köy'ün hizmete girmesiyle birlikte Erzurum'un sosyoekonomik yapısında canlılık yaşanacağı belirtildi. Önceki yıl ihalesi yapılan ve iki etaptan oluşan Palandöken Lojistik Köyü projesinin birinci etabı tamamlandı. 26 milyon liraya mal olan birinci etabın ardından ikinci etap proje ihalesinin ise önümüzdeki aylarda yapılacağı belirtildi. 360 bin metrekare alan üzerine kurulan lojistik köyün hizmete girmesiyle Erzurum'un bölgenin önemli lojistik merkezlerinden birisi haline gelecek. Çeşitli birimlerin yer alacağı lojistik köyün aynı zamanda şehir, bölge ve ülke ekonomisine önemli katma değer kazandırılacağı ifade edildi. Devlet Demiryolları Erzurum Gar İşletme Müdürü Yunus Yeşilyurt, Lojistik Köy birinci etabının tamamlandığını ve önümüzdeki hafta içerisinde yüklenici firmadan resmi teslim alımının yapılacağını ifade etti.
Bu kapsamda ikinci etapta müşteri stok sahası 62.500 metrekare yaklaşık.
Ek depolama ve manevra alanı 36.000 metrekare. Müşteri depo ve konteyner alanının betonla kaplama işi ve beton kaplama yollarının yapılması 19.000 metrekare. Ayrıca tüm tesisin üst yapısının yollarının, yani demir yoluyla tamamlanması bekleniyor. Böylelikle kombine taşımacılık hayata geçirecektir. Bu uygulamayla hem ulusal hem de uluslararası tüm nakliye, lojistik ve eşya dağıtımının çeşitli işletmeler tarafından yürütüldüğü işlemler aynı alanda yapılacaktır.
Sevgili izleyiciler, Erzurum'da 2011'deki Dünya Üniversiteler Kış Oyunları için yaptırılan ve geçen Temmuz ayında heyelan nedeniyle pistleri yıkılan Türkiye'nin ilk ve tek kayakla atlama kulelerinde harfiyat temizleme ve pist yerleştirme, ayrıca fore kazık çalışmalarına başlandı. Erzurum'da 2011'deki Dünya Üniversiteler Kış Oyunları için yaptırılan ve geçen Temmuz ayında heyelan nedeniyle pistleri yıkılan Türkiye'nin ilk ve tek kayakla atlama kulelerinden harfiyat temizleme ve pist yerleştirme ve fore kazık çalışmalarına başlandı. Çalışmaların 2015 Şubat ayına kadar devam edeceği belirtildi. 4 ay önce meydana gelen heyelan nedeniyle yıkılan atlama kulelerine ait pistlerde 30 milyon liraya ihaleyle harfiyat çalışmaları başlatıldı. 90 milyon liraya mal olan Türkiye'nin ilk ve tek atlama kulelerinde meydana gelen heyelanda ağır hasar oluşmuş ve pistler kullanılamaz hale gelmişti. Harfiyat ve fore kazık ihalesini alan müteahhit firma yetkilileri çalışmaların Şubat ayının başlarına kadar devam edeceğini ifade etti. Atlama kuleleri pist altyapısının tamamlanmasının ardından ikinci etap olan üst yapı ihalesinin ise önümüzdeki aylarda yapılacağı belirtildi. Ve geçelim kaçak sigaraya sevgili izleyiciler. Erzurum'da Emniyet Müdürlüğü mensupları düzenledikleri operasyonlarda 23.040 paket kaçak sigara ele geçirdi. Erzurum'da düzenlenen operasyonlarda 23.040 paket kaçak sigara ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince kaçakçılık faaliyetlerinin önlenmesine yönelik kent merkezinde bir araçta yapılan aramada 11.500 paket kaçak sigara bulundu. Olayla ilgili MT hakkında yasal işlem uygulandı. Kontrol amaçlı durdurulan bir otomobilde 9.000, başka bir araçta ise 2.540 paket kaçak sigara ele geçirildi. Şüpheliler MY ile AF gözaltına alındı.
Eğitim Bir Sen Erzurum Bir Nolu Şubesi'nin 5. olan genel kurulu yapıldı. Eğitim Bir Sen Erzurum Bir Nolu Şubesi'nin 5. olan genel kurulu yapıldı. Divan Başkanlığını Memur Sen İl Temsilcisi Abdullah Duman'ın yaptığı kongrede birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Eğitimcinin yadı, Fatihlerin evladı. Eğitim bir sen geliyor. Kırıp zulmün çarkını, açıyor emeğin arkını, gösterecek farkını, Eğitim bir sen geliyor. Adaylar el ele, rahmet dönüşür güle. Bakın gönül gönüle, eğitim bir sen geliyor.
Başkanlık yarışı iki listenin rekabetine sahne oldu. Mevcut Başkan Erkan Ciyavul listesi oyların büyük kısmını alarak ipi göğüsleyen ekip oldu.
Yaptığı görüşmeler neticesinde konunun en kısa zamanda Bakanlar Kurulu gündeminde olacağı ve aksi bir durumun söz konusu olmadığı bilgisi paylaşılmıştır. Yani geliştirme ödeneğinin devamı noktasında herhangi bir olumsuzluğun söz konusu olmayacağını söyleyebiliriz. Hakim, savcı ve akademisyenlere gelen zamlar muhataplarını memnun ederken diğer çalışanların eleştirilerine de yol açmış, aynı zamanda da bir beklenti oluşturmuştur. Özellikle eğitim iş kolumuza bağlı üniversite ve kredi yurtlar kurumu çalışanı memur arkadaşlarımızda bu beklenti has safhadadır. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki 2012 yılında akademisyenlere ek ödeme zammı verilmediğinde nasıl onların sesi olmaya çaba gösterip 2 yıl bir mücadele sonucunda haklarını almaya sağladıysak bundan sonra da memur arkadaşlarımızın ülkemizin kalkınmasından paylarını alması için mücadele içinde olacağımızdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Geçelim Yol İş Sendikası'na. Yol İş 2 Nolu Erzurum Şube Başkanı Gıyas Taşkaya sendika işçilik hakkında bilinmesi gerekenleri basın mensuplarına açıkladı. 23 Kasım tarihinde 9. olan genel kurulunu yapmaya hazırlanan Yol İş 2 Nolu Sendikası Erzurum Şube Başkanı Gıyas Taşkaya hem kongreyle ilgili hem de sendikalı işçilik hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Taşkaya, sendikanın işçinin güvencesi olduğunu, sendikalı çalışan işçinin her zaman güvende olduğunu belirtti.
Taşeron işçilerin de sendikalaşması noktasında çalışma yaptıklarını sözlerine ekleyen Başkan Gıyas Taşkaya, olağan kongrede yeniden başkanlığa aday olduğunu ve sendikalarına yakışır bir kongre yapmak için hazırlandıklarını belirtti.
Şimdi bizim biliyorsunuz Erzurum'da Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Özel idareler kapatıldı. Büyükşehir Belediyesi de bu devredilen işçileri mal varlığını kendisi aldı ama işçileri dolayısıyla havuza attı. Havuz demek de yani diğer kamu kurumlarına personel daire başkanlığınca görevlendirilecek. O görevlerin daha net bir şekilde Türkiye'deki büyük şehirlerin hemen hemen hepsinde belli olmasına rağmen Erzurum'da henüz belli olmadı. Onun sürecini de bekliyoruz. Yeni üyeyi gelince hükümetin hazırlamış olduğu bir yasada taşeron işçilerinin üye olabilmesi için bir yeni düzenleme geliyor. İnşallah onlar sağlıklı çıkarsa biz o inşaat iş kolunda, özellikle bizim sendikamızı ilgilendiren iş kolunda üye yapmaya devam edeceğiz. Özel sektörde, taşeron işçilerinde üyelerimizi, yani üye sendikamıza üye kazandırmış olacağız. Yani şimdi sendika demokrasinin olmazsa olmazıdır. Yani sendika fotoğrafının içerisine göstermelik sendikayı koyarsanız demokrasi olmaz. Bu da insanların örgütlenmeyle ilgili hak ve özgürlükleridir. Yani düşünebilir misiniz? Bir taşeron işçisini, işçisi sendikaya üye oldu diye işten attığı zaman bu insan hakkına falan yakışmaz yani. Dolayısıyla yani bu insanların sendikalı olması demek, yani bir kere şunu söyleyelim, sendika işverenin düşmanı değil. Sendika iş yerinin dostudur. İş yerinin devam etmesi için, bir düzene girmesi için. Yani iş yeri olsun, fabrika olsun, eğer onlar varsa işçi var, işçi varsa da sendika olacak. Yani dolayısıyla iş yerinin korunması da sendikanın görevlerinin arasındadır. Ya, dünyanın her yerinde eğer bir çalışan varsa bunun sendikası olması demek, bunun kendisine özgüvenini getiriyor. Yani sendika diyor dediğim gibi yani grev yapmak, iş yerine hasar vermek falan değil. Orada hem işçinin hak ve şeylerini yerine getirecek, bir takım sosyal düzenlemeler yapacak. Ondan sonra da insan gibi yaşamanın bir parçası olacak. Yani onun o hakları elde etmenin bir parçası olacak. Önemli olan burada yani sendikanın da, sendikayı oluşturan insanların da diyalog yoluyla konuşarak bu işlerin çözümüne gitmesi en birinci şey olması lazım. Düşünce olması.
Erzurum PTT Baş Müdürü Cafer Yavuz, kurum olarak yaptıkları hizmetlerle çağa ayak uydurduklarını ve vatandaşların da bu hizmetlerden son derece memnun olduğunu söyledi.
Geçmiş yıllarda PTT sadece mektup, telefon ve telgraf hizmetindeydi. Ancak kurumun anonim şirketi olmasının ardından kurumda çok ciddi bir hizmet ağı oluştu. Konu hakkında ekibimize açıklamalarda bulunan Erzurum PTT Baş Müdürü Cafer Yavuz, gerek PTT Sel, gerek PTT Kart ve gerekse PTT Market olarak tüm Türkiye'de hizmet verdiklerini ifade ederek 600 bine ulaşan PTT Sel operatörünün en ucuz GSM operatörü olduğunu açıkladı.
Sektördeki GSM şirketlerinin yanında bu hizmeti PTT de sunuyor. Hizmetimizin genel adı PTT-Sel. Bunun değişik tarifeleri söz konusu. Yani sektördeki en radikal tarifelerden olduğunu düşünüyoruz ve sektörde iddialı, PTT olarak iddialı olduğumuzu düşünüyoruz biz. Bu hizmet yeni olduğu için toplumun geneline ulaşmış değil. Dolayısıyla toplum bundan habersiz diye düşünüyorum ben. Kapsama alanı hemen hemen diğer GSM şirketlerinin kapsama alanına eşit. Her tarafta olabildiğince bu hizmeti sunma şeyimiz söz konusu. Tarifelerle ilgili şöyle önümdeki bilgilerden bir bilgi arz edeyim istiyorum size. En son bize ulaşan 28 TL'lik bir tarife söz konusu. Bunda işte her yöne 750 dakika, 1000 SMS, 1 GB internet ve PTT-S'lilerle 3500 dakikalık kesintisiz görüşme sağlanabiliyor. Tabii bunun değişik tarifeleri falan da var. Yani işte rakipsiz tarife, işte onun haricinde diğer tarifeler, yani adlandırılan diğer tarifeler de mevcut. 14'lük tarife mevcut, 28'lik tarife mevcut. Bunların görüşme süreleri, onun haricinde işte SMS ve internet süreleri de onlara göre değişiyor. En son Antalya'da yapılan başmüdürler toplantısında edindiğimiz bilgi çerçevesinde PTT-Sel'in Türkiye genelinde hali hazırda 600 bine yakın abonesinin olduğu ifade edildi. Maksat PTT eliyle işte insanlara bu hizmeti çok daha kaliteli, çok daha ucuz sunabilme. PTT dendiğinde daha önceden insanların bilinçaltına şu şekilde bir şey yerleşmişti. Yani işte PTT mektup getirir, mektup götürür gibi bir ifade vardı. Fakat artık bu anlayış yıkılmış durumda. Yani PTT şimdi 300'e yakın hizmet kalemini topluma ulaştırma çabasında ve bunu da PTT işte gelinen noktada en iyi şekilde ifa ediyor diye düşünüyoruz. Şimdi bu çerçevede toplumun gene Bilmediği, topluma ulaşmayan EPTT AVM diye bir hizmetimiz söz konusu. Bu işte internet üzerinden alışveriş sitesi şeklinde bir sistem oluyor. Dolayısıyla vatandaşlar PTT'nin resmi sitesinden EPTT AVM sitesine ulaşmak kaydıyla orada internet üzerinden de her türlü alışverişi yapabilme ve bunun akabinde PTT aracılığıyla o aldıkları ürünleri alıcısına ulaştırma hizmetinde vermektedir.
Sakat futbolcularla başı dertte olan Büyükşehir Belediye Erzurumspor hafta sonu kendisine ters gelen bir rakiple karşılaşacak. Rakip Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor. Üstelik müsabaka deplasmanda. Mavi Beyazlar kendilerine ters gelen rakibi karşısında Kahramanmaraş'tan puan veya puanlarla dönmek istiyor. Spor Toto 3. Lig 3. grupta 7. haftadaki Van Büyükşehir Belediyespor karşılaşmasından sonra 11. haftada İstanbul Güngören Spor'u yenerek evinde ikinci galibiyetini alan Büyükşehir Belediye Erzurumspor bu hafta deplasmanda grup 9.sü Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor'la karşılaşacak. Mavi Beyazlı ekip 2012-2013 sezonunda iki maçta da yenildiği Kahramanmaraş Belediyespor karşısında puan arayacak. Erzurumspor yine Taşkın Güngör yönetiminde tamamladığı 2012-2013 sezonunda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor'la iki kez karşılaşmış, iki maçını da kaybetmişti. Sakat futbolcu sayısı 3'e yükselen Erzurumspor 3. Lig serüveninde kendisine en ters gelen Kahramanmaraş Belediyespor maçında puan ya da puanlar alarak süreci tersine çevirmek peşinde. Santfor sıkıntısı had safhada olan, kanatlardan gelen topları gole çevirecek santrforu bulunmayan Mavi Beyazlar 1-2 gerçekleştirmeyi hedefliyor. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor tam bir iç saha ekibi. Takım aldığı galibiyetlerin tümünü evinde elde etti. İç sahada oynadığı 5 maçta 3 galibiyet alan ekip bir maçta berabere kaldı, bir maçını da Orhan Gazi Spor'a kaybetti. İç saha maçlarında 6 gol atan Kahramanmaraş Belediyespor kalesinde ise 2 gol çıkardı ve topladığı 10 puanla iç saha performans sıralamasında 5. sırada yer aldı. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gece diliyorum. Hoşça kalın.